Arkadaşlar kanalda 1000'e aşkın video var. Bu 1000 videonun içerisinden tekrar çektiğimiz ilk videoyla karşınızdayız. Neden tekrar çektik dersek büyük bir hesap hatası yapmışız. Bu tutmuş, bu pişirmiş, bu yemiş, bu da hani okuldan gelmiş gibi. Burak yanlış hesaplamış, Refika onu yanlış yanlış söylemiş. Bahar fark etmemiş, izleyenler fark etmemiş size gelene kadar. Geçen hafta pazar günü siz izlediğinizde Refika yani kötü niyetli değildir ama sanırım yanlış yaptınız diye 3 tane mesaj aldıktan sonra videomuzu yayından kaldırdık. Çünkü gerçekten yanlış büyüktü.
Veya bütün hafta sonu bunun ağırlığıyla oturdum.
Evet, tam şuradaki döktüğüm kurdeşen gibi kabarıklıklar sönmüştü. Video nasıl ilerleyecek? Çok tatlı Kadir Kuru diye bir çocuk var. Bu çocuk benim en sevdiğim YouTube kanallarından birinin yaratıcısı, üreticisi. Başarı başarısızlık hikayelerini paylaşıyor. Hepimizin zorlandığı bu dönemde bu hikayeler aslında bazı insana umut veriyor. Veya bazılarımız bir yola çıkmışsak o yolda hani nelere dikkat etmemizi gerektiğini bize anlatıyor. Bir taraftan şunu dediğinizi düşünüyorum. Yani Refika hani bırak yola çıkmayı, eskiden işte hani maaşla ev alınmaz falan diyorduk. Artık bu ay itibariyle tek maaşla kiraya çıkmak mümkün değil hale geldik. Evet, zor zamanlar, umarım hep beraber üstesinden geleceğiz. Gelmek için bir arada olmamız lazım, birliğimiz olması lazım. O bu demeden birbirimize sahip çıkmamız ve ülkemizi daha iyi günlere taşımamız şart. Kadir 10 Ekim 2021 tarihinde bir tane video çekiyor. Bu videoda o zaman hatırlar mısınız bilmiyorum, tarım kredi kooperatifleri daha mı ucuz satıyor, işte bu hesaplı marketler mi daha ucuz diye böyle bir ikilem vardı. O zamana bir şey olarak bir inceleme yapıyor. Şok, A101, Migros, Carrefour, Tarım Kooperatifi hepsini inceleyip en ucuz hangisiyse onu söylüyor. Dolayısıyla aslında bu bize Ekim 21'de fiyatların ne kadar olduğunu gösteriyor ve onun en ucuzunu alacağız. Bugünkü en ucuzuyla karşılaştıracağız. Ekim 21'den Mart 23'e kadarki fiyat değişikliğini göreceğiz. Ama aynı zamanda yanlış videoda çektik ya, orada da aslında Ocak 2023 fiyatlarımız da var. Oradaki fiyat değişikliklerini de bir taraftan görmüş olacağız. Burada dramatik olanları sizle paylaşacağım. Ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı o tarihte 5 litresi 68.50, 64.50, 61.50 gibi farklı fiyatlarmış. 61.9 ile Migros'muş. Peki şimdi ne kadar diye bakarsak yine en ucuz Migros'ta 134.75. Yaptığımız hata nedir derseniz biz bunu mesela fiyat değişikliği %216 demiştik. Şimdi fiyat artış yüzdesi %116.
Ama iki katına çıkmış fiyat.
İki katından bir tık fazlaya hatta.
Burada tek bir şey var. Ocak 2023'ten Mart 2023'e fiyatı düşen tek şey ayçiçek yağı.
Aa.
Ha, evet, enteresan bir diğer konu da Ocak ayında baktığımızda fiyatlarına 149,5 liraydı ayçiçek yağı. Şimdi 134 liraya düşmüş. Yani fiyatı düşmüş bir ürünümüz var Ocak ayından beri. Enteresan.
Peki acaba niye?
Bence yağ fiyatları çok arttı diye ayçiçek, mısır özü, palm kanola gibi bunların Ekimleri arttı. Fakat fiyat artışına göre tüketim tam dengeleyemediği zaman bu fiyatlar fark edebiliyor. Bir sebep o olabilir. Bir de bazı şeylerin dönem dönem mesela bitme dönemi var. İlkbaharda çıkan bir şeyin tam şimdi yani Şubat sonu falan mesela soğanda tahminen göreceğiz. Bu zamanlarda artık fiyatı tavan yapıyor. Çünkü 15-20 gün sonra yenisi çıkacak.
Hmm.
Gelelim una. Un olarak yine en ucuz 17.90'da Migros'ken şimdi 49.9.
3 katı mı?
Yaklaşık 3 katı gibi, yani %179 artış, yani 2,5 katı gibi bir şey oluyor. Gelelim toz şekere. Toz şeker en ucuz 25.15 ile Tarım Kredi Kooperatifindeymiş. Şimdi ise en ucuz 105.75 ile Altın Küp Şok'ta.
4 katı.
Evet, 4 katı fiyatı. Toz şeker çok arttı. Toz şekerin ben açıkçası buna rağmen daha da artacağını bekliyorum. Neden artacağını bekliyorsun Refika derseniz şeker politikalarından ve daha da korktuğum şey bu şeker fiyatları artışından mısır şekerinin daha fazla kullanımına ve yaygınlaşmasına sebep olacak bütün bunlar. Biraz ondan canım sıkkın.
Biz ülkede şeker üretiliyor mu yoksa ithal mi hepsi?
Hayır, ülkede. En güzel şeker şeker pancarından pancar şekeri.
Ama şeker pancarının üretimi yasaklamadılar mı zaten?
Yasaklamadılar ama hani öyle bir hale geldi ki üretim daha zor oldu. Yasaklanma diye bir şey yok. Şeker yasaları ve şeker politikaları dünyada çok çok önemli bir kontrol etme yöntemi ve hani şeker yasalarını değiştirme konuları uluslararası bir konu oldu. Şeker gibi birazdan anlatacağım. Ette de benzer politikalar aslında güdülüyor ne yazık ki. Küp şekere baktığımız zamansa burada da fiyatlar 6.25 6.10 arasında değişiyormuş o zaman. Şimdiki fiyatıysa 24.75. Yine 4 katı gibi bir şey oluyor. Sevmek çay gibidir, sevilmek de şeker. Bizim gibi garibanlar çayı şekersiz içer demiş zamanında
Yılmaz Güney.
Yılmaz Güney. Yılmaz Güney'i yad edelim buradan.
<laughs> Bu gidişle çay bile içemeyeceğiz.
Yani çay içeceğiz de şekersiz içeceğiz ama şimdi çay fiyatlarına geldik. 33.90 en ucuz Çaykur Tiryaki, onun ve benzer hani şeysi. Şimdi en ucuz bu sefer Migros'ta ve 78.50. Valla benim burada şaşırdığım şeylerden bir tanesi de aslında hani hep şey diye düşünürüz ya, Migros hani hepsinden daha pahalı ve kalitelidir.
Hmm.
Kadir de anlatırken söylüyor, o da şaşırmış. Eminim daha pahalı ve onlarda böyle katlanarak artan ürünleri vardır ama bazı ürünlerde aslında hesaplı marketler kadar ucuz, daha doğrusu hesaplı ürünleri var. Domates salçasında 830 gramda 7.35'miş. Ay 2021'lere gidebilsek.
Bir yemek yapmak varmış gerçekten.
Ay valla 34.50 ile domates salçası ha?
Ve o zaman da her şey ne kadar pahalandı diyorduk hatırlarsanız.
Tabii.
5 katı.
4.6 katı gibi bir fiyat domates salçasında. Bu da tabii çok can sıkıcı. Eskiden benim çocukluğumda neden bu ülkede işte ekonomik kriz olduğunda sosyal patlama olmuyor derlerdi. Çünkü hani öyle bir krizde batıda çok olur falan. Bunun da en önemli olmama sebeplerinden biri herkesin köyde bir tanıdığı vardı. O tanıdığından bize de dahil olmak üzere yufka gelir, salça gelir, çökelek peynir Neresi hangi yöreyse ona göre peyniri gelir, bulguru gelir, nohutu gelir.
Fındık gelir, ceviz gelir.
Evet, Karadenizliysen fındığın gelir, Egeliysen incirin gelir, kurun gelir falan filan, Malatyalıysan kayısın gelirdi. Fakat artık köyleri de taşımalı eğitim diyerek, taşımalı eğitim demekle aslında köy çocuklarının köylerde eğitimi bitirildi gibi oldu. Ve köylerinde aslında genç nüfusları hızla bu geçtiğimiz 20-25 sene içerisinde düştü. Ve aslında köy üretiminin bitmesi demek, işte salçanı köyden getiremediğin zaman en ucuzunu 35 liraya aldığında canının yanma oranının artması demek diyelim kabaca. Gelelim süt fiyatlarına. Kadir'in o zaman en ucuz bulduğu 5.25'leymiş. Birkaç tane markette aynı fiyat. Şimdi sizce süt kaç para olmuştur?
Vallahi o da bir 5 katına çıkmıştır herhalde.
Süt o zaman çok arttıydı. Şimdi 3.1 yağlı olarak 18.50. Süt alırken mesela burada üstünde yazıyor ya %3.1 yağ, %3 protein. Eskiden vardı ya öyle sütçüler gelir, sütü sulandırmıştır, kimse sütüm sulu demez falan filan. Artık bu normalleşti çünkü yağ oranıyla, içindeki katı madde oranıyla oynayarak süt fiyatları değişebiliyor. Ona göre hani sizin için ne önemliyse farklı bir şekilde alabilirsiniz. Aklınızda olsun. Pirinç fiyatı. Pirinç fiyatında da en ucuz 26.50 ile Carrefour'muş. Şimdiki fiyatı 86 lira arkadaşlar. Ocak ayındaki fiyatı da 79'muş. %225'lik bir artış var. Böyle bir durum. Pilavlık bulgura gelir ise bulgur 5.15'miş. Ne kadar olmuş diye baktığımızda 15.50. Yani yaklaşık 2,5-3 katına doğru bir şey çıkmış oluyor. Geçelim nohuta. Nohuta baktığımızda ise Tarım Kredi orada en düşük 8.70. Bunların fiyatlarına bakarken arkadaşlar farklı tarım kredileri aradık. Çünkü online'da aslında onların şeysi yok. Aradığımızda bize 1-2 cevap veriyorlar, sonra kapatıyorlar. Verdiklerinde de hiç düşük yoktu. Hepsine güncel fiyat olarak bakamadık. Online'da da olmadığı için. Burada 8.70'miş. Migros'ta şu an en ucuz 31 lira. Bu da 3,5 katı gibi bir şey diyor. Dolayısıyla %262 bir artış oranı var. Fiyat değişimi %362. Kırmızı mercimekte 11.95. En az farkın burada olduğunu hatırlıyorum. 20.90 ile %75 fark etti. Neden böyle? Mesela diğerleri yüzde ortalama 250 falan artarken bu nasıl bu kadar az artıyor? Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Bir mercimek krizi olmuştu. Hatırlar mısınız birkaç yıl evvel? İşte biz nasıl mercimeği Kanada'dan alırız vesaire diye. Ondan sonra mercimeğe birazcık birileri utanıp teşvik vermeye çalıştılar. Birileri de tamam burası karlı ve buraya da üretelim. Fakat burada da bir kontrol olmadığı için hadi Bu sene aklımıza mercimek geldi, mercimek ekiyoruz. Bu sene hadi nohut iyi gidiyormuş, nohuta yürüyün gibi ekimlerin neyi ekeceğiyle ilgili bir aslında çok kolay, online sistem bu kadar kolayken daha ekim zamanından ben bunu ekersem nasıl bir sonuç olur diye arzın ne olacağını kabaca hesaplatıp ona göre sen bu sene işte kavuna yönel, sen bu sene mercimek ihtiyacımız olacak gibi yönlendirme yapılabilecek bir Tarım Bakanlığı ve öyle bir yönetim de aslında mümkün. O kadar kolay ki bunların planlaması. Fakat planlama olmadığı için mesela %75 mercimek arttırımı demek. Mercimek üreticilerin hayal ettikleri kazançları kazanamaması, seneye de daha az ekecekleri, seneye de mercimeğin daha çok fiyatının artacağı gibi plansız ve aslında ekeni de mutsuz eden, herkesin mutsuz olduğu bir sistemsizliğin sonucu.
Yani aslında biz olduğumuz halde bile doğru düzgün bir planlama ve kimin ne ektiği belli, kimin nereye gideceği belli bir plan yapabilsek bir anda toparlayabiliriz.
Tabii yani hikaye şu, belirli bir ihtiyaçlar olacak. Hani biz nasıl sabah geldik, bir sürü iş var önümüzde yapmamız gereken. Bunları Bahar sen yap, bunları Burak sen yap, bunları Refika sen yap gibi iş dağılımı yapıyoruz. Aslında her sene ekilecek şeyin de hani hepimiz çiftçiyiz diyelim. Evet, bizim bu sene ciddi bir soğan ihtiyacımız olacak. İşte Bahar senin orada, sen hem geçen sene de bilmem ne ekmiştin, toprağın dinlenmesi için sen onu eksen iyi olur. Burak'cığım senin de işte makarnalık buğday ek falan gibi bir planlama olabilir. Bunlar da aslında nasıl yapılabilir? Belirli teşviklerle de yapılabilir. Aslında bu ne demek? Alım garantisi. Alım garantisi ne demek? Çiftçinin rahat uyuması demek. Alım garantisiz çiftçinin başına gelen şu arkadaşlar. Olacak olacak, acaba satabilecek miyiz? Tam zamanı oldu. İthal edildi o ürün. Ondan sonra fiyatı düşürdü. O fiyatı senin maliyetin bile değil. Satmak istemiyorsun ama onu depolamak da ayrı maliyet. Ne yapacağım? Hadi diyorsun. Bütün sene boşa çalışmış oluyorsun. Lanet olsun deyip aman icara birine vereyim, ben şehirde oğlumun yanına geleyim diyorsun. Daha büyük şehirler oluyor. Şehirde emlak fiyatları artıyor. Öbür tarafa baktığımızda köylerin boşalması. Köylerin boşalması demek kadim binlerce yıldır olan bilgilerin orada yok olması, atalık tohumların yok olması, biyoçeşitliliğin yani oradaki yöre insanın bildiği, yaptığı çeşitliliğin, bilgilerin yok olması anlamına geliyor. Allah korusun yarın öbür gün bu kadar merkez ve şişen şehirlerde orada olmayan insanlar adına çok büyük risk, İstanbul'da bir şey olsa madden manen belini doğrultamayacak bir kalan ülke anlamına geliyor. Bu da ayrı bir konu. Onun haricinde tekeller. Bu insanların boşalttığı yerleri tekel ve büyük kurumlar almış oluyor. Atalık tohumlar yerine bize ne kadar zararlar verdi bilmediğimiz pek çok tohumların ekilmesinde çok daha öncü oluyorlar. Ve tekelleştikçe fiyat belirleme güçleri oluyor. Fiyat belirleme güçleri demek işte dolar 1 liradan 2 liraya çıkarken senin 5 katı 6 katına aynı şeyi alman anlamına da gelebiliyor. Bunun çok daha yüksek de olması anlamına da gelebilir yarın öbür gün. Tarımda işte belirli ekersin, boş zaman kaldığın zaman sütçülük yaparsın, etçilik yaparsın. Dolayısıyla hayvancılık da.
Tarım bu durumdaysa hayvan fiyatlarının bir tık bile daha önceden etkilenmesi mümkün. Zaten süt ve et fiyatlarının birazdan göreceğiz artış oranlarının daha da dramatik olduğunu, orta vadede daha da yükseleceğinin aslında kanıtı gibi oluyor. Genel olarak yani bunların hepsi birbirini etkiliyor. Üretmezsek yok olacağımız da inanılmaz belli. Neyse. Biraz içimi döktüm size, devam ediyorum. Makarna. Burgu makarna 500 gram en ucuz 2.45 ile A101'miş. Şimdi ise 7.71 ile A101. Fiyat artışı da %214 civarı. Yani 3 katına yaklaşık çıkmış oluyor. Geçelim konserve bezelye. Konserve bezelye göreceli olarak biraz daha az olduğunu düşünüyorum. Unuttum çünkü. Ondan sonracığıma.
Bir de bezelye çok ekiliyor bu ara.
Bezelyenin ekilişin çok arttığı için o da hani kontrollü kontrolsüz 14.75 olmuş. Göreceli olarak en az artanlardan bir tanesi. İşte demin bahsettiğim konu. Tel şehriye 2.75. Bu makarnayla benzerdir diye tahmin ediyorum. 7.70. Yumurta. Hey gidi yumurta günleri. 15 tane yumurtayı biz 16.90'a alır iken şimdi 43.50'ye alıyoruz. %157. Yani yine 2,5 katından biraz fazla fiyat artışı var. Tereyağına baktığımızda 39.90'dan 165 liraya çıkmış oluyor. Tereyağı 314 ile bayağı yani 4 katından fazlaya çıkarak.
39'dan 165'e mi?
Hı hı.
Evet.
O ne ya?
Süt politikalarının nasıl öyle olacağıyla ilgili çok uzun konuştum. Haluk Tatar'a anlattığım güzel bir video var. O videoyu buraya koyuyorum arkadaşlar.
Ha.
Daha da kötü olacağını ne yazık ki söylüyorum. Çünkü süt politikaları ile ilgili pek bir düzeltme yok. Süt politikalarını toparlamaya çalışanlar şu an Türkiye'deki süt üreticileri. Patatesse tarım kooperatifinde patates fiyatı 2.50. Şu anki 9.75. 10 olsa 4 katına çıkmış olacak. Yani %290-280 gibi bir fiyat farkı olması lazım. Şimdi kafadan yaptım. Gelelim aslında bu videonun kazananına. Ya da bizim en çok çok artarak 1.49 liraya soğanı alabiliyormuşuz arkadaşlar 16 ay evvel.
Yani çok artarak mı az artarak mı?
1.49 olan soğan Ocak ayında 10.95'ti. Fakat tabii soğan hasatı, hani dedik ya bazı şeyler yaklaşıyor. Soğan hasatı yaklaşmaya başladı. Dolayısıyla soğan miktarı azaldı. Arz talep dengesi dedik ve soğanın fiyatı 15.95 oldu. En ucuz alınacak şeydi ya şu an. Bir tanesini 2,5 liraya falan aldığınızı düşünün. Aslında şu an olay o. Bu arada bu şoktaki en ucuz fiyatı. Biz şimdi Kuzguncuk'tan çıkalım. 22-23 liraya alıyoruz Kuzguncuk'ta. Böyle bir durum. Geçelim zeytinyağı fiyatlarına. Zeytinyağındaki artış aslında bu Ekim ayından evvel başlamıştı. Ve en ucuz sızma zeytinyağı hani 20'lerden falan 30'lara zıplamıştı geçtiğimiz 1-2 ayın içinde. En ucuz 31.80'le Tarım Kooperatifiymiş. Şimdi en ucuz 1 litre zeytinyağı 90 lira. Yani 3 katına çıkmış gibi %183, 3 katından birazcık az bir artış var. Burada bak çok enteresan farklı bir şey göreceğiz. Riviera'ya bakalım. Riviera'da nedir? Birazcık rafine yağ, birazcık da sızma zeytinyağının karışımı olan yağ tipi. Benim annem işte bakarken kızartmalık gibi kullanır. Bir kısımda Riviera'yı artık hani Normal yağ pahalı olduğu için hadi ucuz olan Riviera'yı alalım denir. Çünkü Riviera'nın fiyat farkı aslında epeyce vardı. Fakat mesela buradaki en ucuzu kaç? 28 liraymış. Şu anki Riviera fiyatı 93 lira. Sızmada zeytinyağında 90 lira. Riviera fiyatın yine aynı yerde çok da yan yana en ucuzu 93 lira. Burada ne oluyor? Burada çok enteresan bir şey oluyor. Aslında Riviera onun daha ucuzu olması gereken bir şeyken algı, Riviera'ya olan talebin artması falan Riviera'nın fiyat artışında artmış.
Hı. Çok acayip.
Çok acayip. İşte arz talep dengesini doğru kurgulamanın en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Bir de tabii ki bütün bunlardaki fiyat artışında tarımsal şeylerle beraber bir diğer önemli konu da paketleme ham maddeleri. Gerçekten yıllar içerisinde bir lükslük artışı Türkiye'de oldu. Bu beni hep çok rahatsız ediyor. İşte attığımız çöp oranını arttırıyor. Çöpün çeşitliliğini ve şeyini de arttırmış oluyor. Kapağından tutun işte plastiğine. Bunların ham maddelerinin çoğu da hem zaten çevreye zararlı olduğu gibi çoğu da yurt dışından geliyor. Ve fiyatlar petrol fiyatına endeksli olarak arttığı için yani içinde koyduğumuz ürünle beraber dışında alışmaya başladığımız bir lüks paketleme özellikleri var ve bu lüks paketleme aslında bizim ona fiyat harcamamızın anlamlı olmadığı zamanlarda olmamıza rağmen bu fiyatları etkilemiş oluyor. Onu da eklemek isterim. Şimdi gelelim et fiyatlarına. Ekim 2021 ayındaki tavuk göğsü, but, kıyma ve dana eti fiyatlarına baktık. Tavuğu 2021'de kaça alabiliyorduk? Tahmin et Bahar.
2021'de, hadi ben o zaman et de yiyordum.
Ekim. Aynen, sen o zaman et de yiyordun.
Kilosu herhalde 45 lira falandı.
19 lira TÜİK rakamı. Hatta mahallede 22-23 falan diye ben de hatırlıyorum. Şu anki fiyatı Migros'tan baktığımızda 96.5 lira. 5 katı.
5 katı.
Yani 20 liradan hani biraz az falan gibi. Tavuk but da yine 19 liraymış. 74.9. Orada da bu arada hani sanki beyaz et daha ucuzdur gibi bir algı var falan. O algı da değişiyor. Çok enteresan. Bir ara kanat en ucuzdu. Sonra kanatlar inanılmaz pahalandı. Arz talep dengesi bunların fiyatlarında fark ediyor. Yani şu an göğüs yerine but aldığınızda daha ucuza but almanız mümkün arkadaşlar. Hep düşündüğümüzde bunun tam tersidir. Ama şu an öyle değil. But biliyorsunuz bir tık daha lezzetli de bir et. Yağlı da bir et. Dana kıyma 75 liraya alınabilirken şu an 219 lira. Geçtiğimiz hafta bunu çekmek istediğimizde bu rakam 204'tü. Daha da artıyor. Et fiyatları inanılmaz. O da yaklaşık bir 3 katına çıkmış durumda. %192. Dana kıymadaki fiyatı. Parça dana eti 65 liradan da şu an 229 liraya çıkmış durumda. TÜİK rakamları daha geç geldiği için TÜİK'in açıkladığı rakamla piyasadaki en büyük marketlerden en ucuz olanını seçtiğimiz rakam arkadaşlar bu. Genel olarak fiyatlamalar böyle. Bu bazı bize sağladığı için gerçekten Kadir Kuru'ya çok teşekkür ediyorum. Kanalındaki hikayelerin memleket içinde, gençler için de bence yol almış insanlar için de hayatta çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ellerine sağlık Kadir. Çok da teşekkür ederim. İçeriğinden faydalandık. Size daha güzel haberler verebildiğim güzel tatlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.